Trump'ın başkan seçilmesinin kesinleşmesinin ardından yaptığı konuşmada önemli başlıklar vardı ve bundan sonra nasıl bir politika uygulayacağının ipuçlarını verdi.
Senato'da kontrolü geri aldık. Temsilciler Meclisi'nde de kontrol elimizde. Bu çok önemli. Sınırlarımızı düzelteceğiz. Bu sınırları kapatmamız gerekecek. İnsanların gelmesini istiyoruz. Buna da mecburuz. Yasal olarak gelmeliler. Güçlü bir ordu yapacağız ama savaş istemiyoruz. Bana savaşa gireceksin diyorlar ama hayır. Ben savaş istemiyorum.
Trump, beyaz Amerikalıların kültürel ve ekonomik kaygılarını merkeze aldı. Göçmen karşıtlığı, dini muhafazakarlık ve Amerikan kültürünü koruma söylemlerini öne çıkardı. Kırsal, muhafazakar, daha az eğitimli seçmenleri kendine çekmeyi başardı. 2016 ve 2020 seçimlerine oranla daha fazla oy almayı başardı. Sadece beyaz Amerika ile sınırlı kalmadı. Göç, suç ve ekonomi konularında beyaz Amerikalının kaygılarını paylaşan tüm etnik gruplardan oy almayı başardı. Hatta 2016 ve 2020 seçimlerinden daha fazla oy aldı. Peki bu seçim Amerika'da neleri değiştirebilecek?
They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats.
Göçmenleri, yasal olmayan göçmenleri sınır dışı etmek gibi, belki bir takım sınırlamalar getirmek gibi ama bunların bir kısmını zaten önceki dönemde denedi. Bazılarının olup olmayacağını gördü. Mesela nitelikli göçmenlere Amerika'nın ne kadar ihtiyacı olduğunu, Amerikan bilim ve teknoloji dünyasının, Amerikan sermayesinin, özellikle teknoloji şirketlerinin yurt dışından gelen bu kapasiteli, kabiliyeti yüksek, doktoralı, masterlı insanlarla yürüdüğünü gördü. Yani bunları görmüş, daha tecrübe edinmiş bir akil bir insan olarak eğer duruma vaziyet ederse Amerika'yı tekrar derleyip toparlayacak kanaatindeyim.
Project 2025 olarak tanımladıkları bir yaklaşım var. Bu yaklaşım aslında Amerikan sisteminin değişmesi gerektiği yönünde. Donald Trump'ın en çok da uğraştığı konu mahkemeler oldu. Kendi hakkında açılan davalar oldu Trump için. Seçim yolunu demokrasiyi kullanarak daha sonrasında demokrasiden, demokratik kültürden uzaklaşacak bir Amerika korkusu. Bu kadar ileri gidebilir mi? Emin değilim. Sistem mutlaka direnecektir buna. Özellikle demokratları destekleyen bürokratik kesimlerle, yargıdaki kesimlerle ve diğer yönetim sistemindeki kesimlerle Trump'ın şu andan itibaren yanında olacakların bir çekişmesini göreceğiz.
Şu anda Trump ve Cumhuriyetçiler Yüksek Mahkeme'de 9 yargıcın 6'sıyla, Senato'yla ve Temsilciler Meclisi'yle yargı yasama yürütmede bir hakimiyet kurdular. 2016 ile 2020 arasında Trump Beni engelliyorlar, çalışamıyorum diyordu. Şimdi önünde bir engel yok. Trump her seferinde başkanlık yetkilerini daha etkin kullanmayı deneyecektir. Bunu kamu görevinden insanları çıkarmaktan tutun, işte kararname yetkilerine kadar bu sınırlar zorlanacaktır. Fakat bunların hepsi bir tartışma ve kısa sürede olmayacak şeyler.
Bir önceki Trump başkanlığında olduğu gibi dengeleyici rol oynayabilecek sesler artık çok kuvvetli değil. Daha cılız. Çünkü Trump siyaseti özünde bu geri dönüş hikayesini yazarken partiyi de dönüştürdü. Cumhuriyetçi Parti'yi de dönüştürdü ve Trump'a karşı çıkmanın bir bedeli var artık. Ayrıca Trump bu dönemde o bedeli de ödetmeye çok hazır gözüküyor. Federal kurumların gücünü zaaflatmak yönünde atacağı adımlar olacağını düşünüyorum. Bunun da Amerikan iç siyasetiyle birlikte dış politikasını ciddi şekilde dönüştürme etkisi yaratacağı kanaatindeyim.
Şimdi dünya Trump'ın yeni dış politika başlıkları ve dış politika ekibini bekliyor. Çünkü kişiler dış politikada belirleyici olabiliyor. Daha önce Trump'ın Dışişleri Bakanlığı'nı yapan Mike Pompeo muhtemel adaylar arasında gösteriliyordu. Ancak Trump sürpriz bir açıklama yaparak yeni ekibinde eski Dışişleri Bakanı Pompeo ve eski Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Nikki Haley'e görev vermeyeceğini duyurdu. Nikki Haley başkanlık yarışında Cumhuriyetçi adaylar arasındaydı. Ancak sonradan Trump lehine yarıştan çekilmişti. Trump açıklamasında eski Büyükelçi Nikki Haley ve Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'yu yeni yönetime davet etmeyeceğim ifadesini kullandı. Bu durum Trump'ın eski ekibinden ziyade yeni ve sürpriz isimlere görev vereceği şeklinde yorumlandı.